Merhaba ailemiz ve mutfağımız kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere pasta yapacağım. Pasta için gerekli olan malzemelerimiz 4 tane yumurta ve 1 su bardağı şeker. Ondan sonra 1 su bardağı süt, 1 su bardağı yağ koyacağız. Şimdi ilk önce başlayalım. Ben devam ettikçe sizlere ne katacağımızı tekrar söyleyeceğim. Onun haricinde bir kabartma tozu ve bir de vanilya şekeri gelecek. Evet, şimdi yağımızı koyalım, sıvı yağımızı. O da bir su bardağı. Ve şimdi sütümüzü de ekleyelim. Hepsi aynı oranlarda. Şimdi bunu güzel yine birbirine karıştırıyoruz. Vanilya şekerimizi de ekliyoruz. Kabartma tozumuzu da güzel yine karıştıralım. Şimdi yavaş yavaş unumuzu koyalım. İstediğim kıvam kek kıvamı, yani herkesin bildiği bir kıvam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yaklaşık 1,5-2 bardağa yakın un koydum. Bu sizin yumurtanızın büyüklüğüne göre değişiyor. Ona göre kendiniz ayarlarsınız. Şimdi içine kakao koyacağım. 3 yemek kaşığı. Şimdi karıştıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvamı böyle olacak. Şimdi harcımızı önceden yağladığımız kek kalıbımıza alalım.
Evet, kekimiz fırına gitmeye hazır. Evet, şimdi kekimizi 180 derece ısınmış fırınımıza gönderiyoruz. Şimdi kekimiz bitti. Sadece test yapacağım pişip pişmediğini. Bakın arkadaşlar, pişmiş. Şimdi alacağım fırından. Şimdi kekimizi kek kalıbında soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra kalan işlemlerimize devam edeceğiz. Kekimiz soğudu. Kekimizi 180 derecede 35 dakikalığına fırına koymuştuk. O dakikayı söylemeyi unuttum ben galiba. 35 dakika kaldı fırında. Şimdi kekimizin şu kısmını içine oyacağız. Ve oyduktan sonra içine muzumuzu ve kirazlarımızı ve kremamızı koyacağız. Şimdi başlayalım oyma işlemine. Evet, şimdi kedimin sesini muhakkak duyuyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Böyle arkadaşlar oyacağız. Ya hoş geldin Beyaz. Şimdi bir kaşık yardımıyla bunu bir başka kaba alacağız. Gördüğünüz gibi işlem bu. İçinden böyle çıkartıyorsunuz. Kenara alıyorsunuz. Buyurun. Böyle içine oyduk. Devam edelim. Bu içinden çıkarmış olduğumuz malzemeyi elimizle böyle güzel yine Ufak parçalara bölüyoruz. Evet, bu şekilde, bu kadar yeterli. Arkadaşlar, burada bir tane kremamız var. Onu şimdi koyu hale getireceğiz. İçine bir kaşık şeker atıyoruz. Evet, kremamız koyulaştı. Şimdi bir kaba alalım kremamızı. Kremamızı buraya aldık ve şimdi içine labne peyniri koyacağız. Şimdi bunları birbirine yedireceğiz. Kremamız hazır. Bunu şimdi buzdolabına koyuyoruz. Bir 15 dakikalığına. Şimdi kekimizin içisini dolduracağız. Burada bir tane muzum var. Önceden dilimledim. Burada da 100 grama yakın kirazım var. İçindeki çekirdeklerini çıkardım. Bunları ekstra göstermek istemedim. Çünkü çok zaman alıyor. Nasıl olduğunu zaten hepimiz biliyoruz az çok. Dilimlemiş olduğum muzları böyle içine yerleştiriyorum. Bu şekilde yerleştiriyoruz içine. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir bu tarafına bir de bu tarafına yerleştirdim muzumuzu. Şimdi kremamızı koyacağız içine. Bu şekilde çevirerek içine yavaş yavaş koyalım.
Kirazlarımızı da koyuyoruz. Evet, şimdi tekrar üzerine kalan kremalarımızı ekliyoruz. Son işlemimize geldik. Şimdi burada da az önce çıkarmış olduğumuz bu kekimizden kalanları kekimizin üstüne koyuyoruz. Kek kalıbımızın her tarafına gelecek şekilde böyle kabaca bir koyalım. Ondan sonra düzelteceğiz tabii ki. Böyle bastıralım hafiften. Çok değil.
Son görüntüsü bu. Böyle üstünü kapladıktan sonra şimdi yarım saatine buzdolabına koyacağım bunu. Ondan sonra biraz süsleyebiliriz. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.